Herkese merhaba arkadaşlar.
Geçen sefer yenememiş olmam bu sefer yenemeyeceğim anlamına gelmez Fatih.
Tamam, bir verebilir misin Özlem şunu?
Yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
Şimdi hangi ne hangi tarafta ben varım, hangi tarafta Özlem ablanız var? Hadi bakalım bilin. <laughs>
Ya <laughs> doğru yere mi oturduk bu sefer?
Evet, bu sefer doğru yere oturduk.
Ya vallahi benim beynim döndü arkadaşlar. Herkes yazmış neden ters oturdun, hiç farkında bile değiliz biliyor musunuz?
Evet, bu oyunu biliyorsunuz arkadaşlar. O ne Özlem?
Mektup.
Sevenlerinden Fatih'e. Nasıl yani, adresimize mi yollamışlar bunu?
Bak Fatih, bir sürü sevenin böyle şeyde, ben onları okuyorum, yorumları gördüm. Bir sürü sevenin birleşmiş sana mesaj atmışlar. İlla Özlem abla Fatih abiye bunu göster dediler.
Tamam, göster yani.
Ama dur bir saniye, önce bir düşünerek aç, tamam mı? Dur, vermeyeceğim şu anda.
Yani ne olabilir?
Bir bakalım sana ne göndermiş olabilirler.
Yani şununla ilgili bir şeylerdir diye umut ediyorum. Ama Özlem bir şey soracağım.
Neden hep uzaylıları?
Bu kargoyla mı geldi?
Evet, kargoyla geldi.
Bizim adresimizi nereden biliyorlar?
Uzaylılardan öğrenmişler.
Uz- Nasıl yani?
Uzaylılar gitmiş senin hayranlarının evlerine ziyaret etmiş onları.
Öyle mi? Gerçekten riv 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 mi yaptınız beni sevenlerle?
Ya gitmişler oraya, herkesin evinden tek tek mesaj toplayıp sana getirmişler.
Hmm. Hemen açıyorum o zaman Özlem.
Tamam, aç bakalım.
Mektup kim yazdı? Nasıl ya ya
Uzaylılar ve sevenlerin iletişime geçiyor artık Fatih. Açtılar kendilerini.
Riv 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 riv. Anladım, burada bir kod var Özlem.
<laughs>
Bu kodu çözdüm ben. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu oyunu buradaki söylediğiniz şeylere göre oynayınca kazanacağım kesinlikle.
Fatih.
Çok teşekkürler arkadaşlar.
Hayır, öyle bir şey yok bir kere.
<laughs>
Bak tek tek birleşmiş bütün hayranları sana mesaj atmış. Gurur duy bununla.
Evet, yani hayranlarımla çok güzel iletişime geçebiliyorum arkadaşlar.
Gerçekten bütün mesajlara bakıyorum, yorumlara. Şöyle mesela birinci yorum riv riv, ikinci yorum riv riv riv, üçüncü yorum riv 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 riv, dördüncü yorum rivler gitgide uzuyor yorumlarda.
<laughs> O zaman onlara buradan bir arkadaşlar riv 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 riv. Aa vay, Özlem ablanız başladı. Sen şöyle bir şeyin altına gir bakalım bir. Çok konuştuk Özlem ya.
Üç tur oynuyoruz. Her tur üç malzeme.
Her tur üç malzeme, tamam. Evet. Özlem bence şu ince kısmıyla vursan daha iyi düşürebilirsin. Biliyorsun bir önceki yarışmada hep sen kaybettin. Şimdi gidip de kalenin niye dibini vuruyorsun?
<laughs> Sen, sen düşür diye uğraşıyorum.
Ondan sonra hayır, ondan sonra kaybettim diye bu sefer. Bakın işte.
Evet Fatih, üç malzemeni seç hadi. Seç, hepsi senin olsun.
Ee, Özlem şurada.
Şuradan bir tane kağıt vardı, onu gösterebilir miyiz?
Bakın sizin yazdığınız renk karışımları ne kadar ciddi alıyorum. Bugünkü yorumlarda bu renk karışımları vardı. Bunlardan yapacağız.
Bu altın arkadaşlar. Turkuaz nerede Özlem?
Renk karışımlarını yapacağımız için karışık alabilirsin. Turkuaz yok.
Turkuaz yok mu? Altın ve turkuaz.
Turkuazla evet ikisini karıştıracak Fatih abi.
Şu ikisini karışımını yapacağım. Şimdi bir malzeme daha alacağım değil mi Özlem?
Evet.
Tutkal serbest miydi bu yarışmada?
Evet.
Evet, bu sefer o zaman
Aa bu arada Art Deco'nun yeni tutkalları çıkmış.
Art Deco'nun
Bunlar simli boyutlu boya Dimensional Paint diyor.
<laughs>
Simli glitter. Bir de şöyle tutkalları çıkmış. Jel yapıştırıcı göster Fatih.
bunları bu videoda deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet. Renkleri var orada arkadaşlar ve asıl güzel haber boraks, e, toz boraks alamayanlara sıvı boraks var burada.
Bir de borakslı suyu.
Art Deco Kits sıvı boraks, likit boraks diye arkadaşlar.
Bakalım nasıl olacak kıvamı.
Boraks doğal bir toz mineraldir. Sıvı boraks karışımı Art Deco Kits yapıştırıcısı ile birlikte kullanmak için üretilmiştir diyor.
Tamam, o zaman ben bu tutkalla yapacağım Özlem. Ee, bir malzeme daha seçeceğim şimdi.
Tamam.
Krem şavırı alabilir miyim Özlem oradan?
Evet, biraz uzaktan krem shower'ı da al.
Krem şavırımı da aldım. Şöyle koyuyorum.
İkinci tura ben başlayabilir miyim?
Başlayabilirsin Özlem. Bakalım bu sefer ne kadar ablanız ciddi oynayacak göreceğiz.
Göreceğiz.
<laughs> Kazanacakmış gibi ablanız gerçekten çok ciddi bir şekilde şu anda oynuyor. Ama bugün bana gelen mektupta yazdıklarında abi sen kazanacaksın diyorlardı. O da riv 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 kodlanmış Özlem.
Ben şimdi böyle yaptım. Nasıl, nereye vuracağım ben?
Özlem, o da sana ait, düşüneceksin.
Şu an nereye vursam düşecek bu.
<laughs> Hayır Özlem.
Hayır.
Nasıl oldu o ya?
<laughs> Ben de nasıl olduğunu daha az önce anlamamıştım yani.
Ben buraya vurdum, buraya düşmesin.
İşte böyle oldu.
Hayır, sen böyle vurmuştun Özlem.
Hayır, hiç de öyle vurmamıştım Fatih.
Allah Allah. Arkadaşlar lütfen buranın burayla ne bağlantısı olduğuna dair yorumlarınızı bekliyorum.
İşte ben onu düşünmüştüm daha önce. Pembe ve mor yazıyor kağıtta. Gördün değil mi Fatih? Burada da pembe ve mor var.
Daha neler, ikisini bir kullanamazsın.
Ben de bunları kullanacağım. Kullanabilirim. Neden kullanamıyormuşum?
Ya Özlem, ben de merak ediyorum ama.
Sana ne, aldım, alsaydın o zaman. Aldım artık. Bu ikisi benim.
Oho. Tamam o zaman e, bir iki bir malzeme daha alacaksın.
Bir de vücut losyonu.
Sana vücut losyonu da benden hediye, hadi. Hadi benden hediye Özlem.
Kurup gelelim. Üçüncü ve son tur arkadaşlar. Benim müthiş malzemelerim var ama bu son turu yenmeyeceğim anlamına gelmez.
Müthiş mi? Ha.
Tik tak tik tak tiki tiki tak tak tik tak. Riv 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 riv.
Riv riv.
Riv.
Riv riv riv.
Riv.
Eyvah.
<laughs>
Ya yok ya.
Bana diyene bir bak. Riv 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 riv. Son bir altın vuruşla riv riv.
Evet Özlem. Ee, hemen çekelim malzemelerimizi alıp.
Şuradan pembe ve mor sim alabilir miyim? Bunlar da glitterlı ya zaten. Glitter'ın glitter'ını yapacağım arkadaşlar.
Bence çok yanlış bir malzeme seçimi oldu Özlem.
Hiç de yanlış olmadı. Gayet doğru oldu. Bir de diyorum ki ben ne alayım biliyor musun Fatih?
Ne alacaksın Özlem?
Ne alayım biliyor musun? Bebek yağı alayım.
Tamam.
Bir de diyorum ki ne alayım biliyor musun Fatih? Mor clay alayım.
Tamam, hemen alıyorsun onları da.
Evet Fatih, biz bunları Art Deco'ları nereden aldık?
Evet Özlem, ben bununla karıştıracağım. Art Deco'ları nereden aldık? Tabii ki
Uuu, şuna bak.
Akkaymak Kırtasiye'den aldık Özlem.
Of, şu güzelliğe baksana.
Şöyle biraz daha aşağıya doğru kaydırabilirsek.
Vay be.
Ben de Art Deco'nun ilk defa slime tutkalını kullanacağım arkadaşlar. Sen kullanacak mısın Özlem?
Bilmiyorum, bakacağım.
Evet, bolca hepsini döktüm. Biraz sıvı gibi sanki kıvamı ama, e, birazdan belli olacak arkadaşlar. Bu malzememi de döküyorum.
Fatih içinde daha çok var. Bunu sonra sulandırıp kullanırız.
Krem şarj. Evet. Şuradan sarı boyamı
Glitter yalnız on numara. Şimdi pembesini döküyorum.
dök Özlem, dök. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Belki de tutmaz.
Baksana şu güzelliğe.
Evet, her zamanki gibi sizin çok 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 sevdiğiniz.
Neden tutmasın?
Özlem, bu boyaların farklı renkleri de gelecekmiş, biliyor musun? Bu boyaların, evet, yolda.
Öyle mi?
Teşekkür ediyoruz Akkaymak Kırtasiye'ye.
Ne renk gelecekmiş?
Çok değişik renkleri gelecekmiş.
Vay, çok güzel. Evet Fatih, yeter bu kadar.
Ve turkuaz ojemi de
Ben sonra üzerine ekleyeceğim. Her yerde bu arada sim yaptım glitter.
döküyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak altınla turkuaz karışınca. Sizin isteğiniz. Özlem.
Fatih şu glitter'a bak.
Ya onu boş ver be Özlem. Şu renge bakar mısın bir?
Ay inanmıyorum, çok güzel oldu.
Biraz daha atmamız gerekiyor sanki.
Şuna baksana Fatih. Glitter'ın dibi yani. Bana şey verir misin, boraks suyu?
Tabii alabilirsin.
Evet, ben bolca turkuaz da ekledim. Ee, altın daha baskın çıkıyor Özlem benim boyada ya.
Evet arkadaşlar, döküyorum Art Deco'nun boyası tutkalından. Neden beyaz oluyor Fatih ya?
Bilmiyorum Özlem. Belki de bakarsın olmaz Özlem slime.
Nasıl ya? Bu Art Deco'nun şey değil mi? Tutkal mı eklemem gerekiyor?
Evet, gördünüz, benimki direkt tutmaya başladı bile.
Ay bu su bazlı akrilik boyaymış ya. Ben tutkal dökmemiş oldum. Döküyorum şu anda.
<laughs>
Ya neden söylemiyorsun?
Özlem ben bilmiyorum ki, sen okudun kendin.
Arkadaşlar benim slime'ım efsanenin efsanesi oldu. Şuna bir bakar mısınız? Şu parlaklığa bakar mısınız arkadaşlar?
Evet, benimki de olmak üzere, çok değişik bir renk oldu benimki de.
Glitterlar falan. Müthiş oldu ya.
Özlem yapışıyor mu eline sanki?
Evet, birazcık yapışıyor.
O zaman biraz daha kıvamını buldurup hemen gelelim.
Evet arkadaşlar, şuna bakın. Umarım parlaklığı ekrandan gözüküyordur. Fatih, ben hemen patlatmak istiyorum bu slime'ı.
Tamam, patlatabilirsin. Ben de kenarda kendi slime'ımı yapıyorum arkadaşlar.
Evet, şununla başlamak istiyorum Fatih ilk. Wow. Bakalım glitter slime nasıl patlatılıyormuş arkadaşlar. Hep beraber görelim. Fatih gösterecek misin orada? Şu simlere bakar mısınız arkadaşlar?
Patlayacak mı Özlem?
Patlamaz olur mu? Baksana nasıl patladı. Bir tane daha patlatacağım ama. Sen göster bu arada slime'ını, görüyorlar zaten.
Vallahi bu karışım için çok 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 teşekkür ederim sizlere.
Evet, gerçekten efsane bir renk oldu o da.
Efsane bir karışım oldu. Yani renk altın değil kesinlikle, değil mi Özlem?
Yeşil altın oldu. Sarı, yeşil altın diye bir şey var biliyorsun değil mi?
Biliyorum, evet. Mavi ve e, turkuazı ve e, altını karıştırdı, karıştırdınız bana arkadaşlar.
Evet, yazılan yorum için teşekkür ederiz. Ben bu arada şunu yapabilir miyim Fatih? Onu da patlatacağım.
Şuna bakar mısınız bir ya? Hayır, bunu patlatmana izin vermem.
Neden? Sen patlat o zaman. O rengi görmesi gerekiyor bence herkesin. Bak Fatih.
Evet, yine. Özlem sen bu patlatmayı çok sevdin gerçekten.
Ben değil de arkadaşlar çok istiyorlar. Onlar için patlatıyorum.
Evet, Art Deco'yla da güzel oldu değil mi Özlem slime?
Evet, çok güzel oldu vallahi. Tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel oldu.
Evet, Art Deco da bundan sonrası için kullanabiliriz.
Hadi Fatih, çabuk seni bekliyorum.
Evet Özlem.
Ben yapacağım.
Ee, hayır hayır, kesinlikle ben yapacağım.
Fatih abinizin az önce slime'ını elledim arkadaşlar. Bildiğiniz slime sıcak.
<laughs>
Gerçekten sıcak. Elinde slime bildiğin eriterek slime yapıyorsun resmen ya.
Neden peki Özlem? Hayır, sevgimi katıyorum.
Ee, Fatih ne oluyor orada? Tel tel oldu. Hadi patlat çabuk çabuk. Of, çok iyi. Çok başarılı. Bir kere ben bu slime'ını şununla patlatabilir miyim Fatih hızlıca?
Tamam.
Çok canım istedi gerçekten.
Çünkü slime'ın çok güzel.
Of ya, çok güzel. Rengine bayıldım. Wow. Fatih ben her zaman yalnız tam patlamalık slime olmuş. Seni tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu slime'ı ben yaptım.
Özlem ablanızın elindeki slime benim arkadaşlar.
Beni <laughs> seçebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel yapmışım ama ya.
Bu verdiğiniz kombin için, renk kombini için çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bana da verdiğiniz bana da verdiğiniz renk kombini için çok teşekkür ederim.
Yine yazmaya devam edin.
Çok başarılıydı gerçekten. Bak bir kere açabilir miyim? İzin verirsen Fatih.
Tabii.
Görüyor musun? Glitter'ın glitter'ı yani. Glitter'ın glitter'ı. Bak.
Özlem bir de ben açabilir miyim? İzin varsa eğer.
Tabii.
Evet arkadaşlar. Ya ben bu renge bayıldım ya. Vallahi bayıldım yani.
Arka planda ben slime patlatıyorum şu an.
Evet. Şöyle açalım, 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 açalım.
İndir de tam renk gözükmüyor. Ha. Of, çok iyi.
Ve
Evet arkadaşlar, ben bu videoda oyumu Fatih abinize veriyorum. Ama neden bir sorun.
neden?
Çünkü ben o slime'ı şey yapmadı. Yani o yapmadı aslında. Art Deco'nun iyiliği bu.
Tabi tabi. Bakar mısın bir? <laughs> Özlem ablanız ıslık çalamıyor.
Fatih ben ıslık çalamıyorum. Ne olacak?
<laughs> Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda
Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.
bay bay.